Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ford Ranger ama F-150 dönüşümlü bir Ford Ranger. Şimdi gelin hep beraber bu aracı incelemeye başlayalım. Bildiğiniz üzere Ford F-150'ler bizim ülkemize gelmemekte. Onun yerine ülkemizde Ford Ranger'ları F-150 dönüşüm yapıyorlar. Bunu da üzerine taktıkları body kitle ve aksesuarlarla gerçekleştiriyorlar. Bu body kit'te ön tampon değişiyor, ön kaput değişiyor, ön çamurluk değişiyor ve ön far. Yani kısacası ön tarafta her şey değişiyor. Şimdi bu aracı yakından incelemek için sizi ön tarafa doğru davet ediyorum. Ön tarafı yakından incelemeye başladığımızda devasa boyutta farlar ve geniş bir ızgara bizi karşılıyor. Bu ızgara üzerinde Ford yazısını görüyoruz. Bu da bu paketle beraber geliyor. Ya kısacası Ford Ranger'lar ön taraftan tamamen değişiyor F-150 dönüşümü olduğu zaman. Bu dönüşümde ön ızgara ve tampon tasarımı tamamen F-150 tarzında yapılmış. LED çerçeveler, Ranger logosu yerine de F-150 Ford yazısı bizi karşılamakta. Aracı görenler zaten hep böyle yolda giderken dönüp bir kere daha bakıyor. Yani o kadar dikkat çeken bir otomobil. Hem bu otomobil pick-up ruhunu taşıyor hem de Amerika'nın o kaslı gücünü ülkemize gösteriyor. Asıl değişim yan tarafa geçtiğimiz zaman başlıyor. Bu otomobili zaten gösteren 22 inç boyutundaki jantları ve yerden olan yüksekliği. Bu jant arazi lastiğiyle de çok güzel bir görüntü yakalamış ve aracın o geniş görüntüsüne bir ek sağlamış. Zaten buraya eklenen çamurluk sayesinde de bu genişlik korunmaya devam etmiş. Basamak da aynı şekilde genişliği korumuş. Basamağın üzerindeki ledler de çok şık bir detay sağlamış. Onun dışında bu ayna için şunu söyleyebilirim. 2016-17 modellerinde tam bir dönüşümde bu ayna da değişiyor. O zaman daha da bir genişliyor otomobil. Burada iki adet böyle kolu oluyor aynanın ve çektiğiniz zaman dışarı geri girebiliyor. Onun da nedeni yurt dışında böyle karavan çekme veya aracın arkasına başka bir ek taktığınız zaman onu daha iyi görebilmeniz için. Ama bizim ülkemizde daha geniş gözükmesi için onu kullanıyorlar. Ama tasarım olarak onu ben çok fazla beğeniyorum. Onun tasarımı daha güzel. Bu otomobil için eksi olarak onu söyleyebilirim. Ama yine de piyano bilek detayların güzel olduğunu söyleyebilirim. Üst tarafta da aydınlatmalarımız var. Offroad için güzel bir ışık sağlıyor o da. Ama şehir içinde karşı tarafın gözünü çok fazla alıyor. Özellikle akşam trafikte hani otomobil de yerden yüksek, direkt karşı tarafın gözüne vuruyor ve kötü bir görüntü oluyor. O yüzden F-150 kullananlara sesleniyorum. Bu ışığı lütfen geceleri açmayın. Aracın arka tarafına doğru da geçersem eğer, ama arka tarafına geçmeden de son olarak size nasıl yerden yükseldiğini göstermek istiyorum. Bakın şurada gördüğünüz üzere böyle bir 5-10 santimlik bir takoz bulunuyor. Yani tahminimce 7 santim falan o. Aynısı arka tarafta da var.
Bu takozlar sayesinde de otomobil yerden yaklaşık böyle bir 7-8 santim yükseliyor. Ama bu yükselmenin artı yanı da var, eksi yanı da var. Hani görsel olarak çok güzel duruyor ama sürüş esnasında çok negatif etkiliyor. Bunu da söyleyebilirim. Buraya gelirken deneyimleme şansım oldu. Biraz yüksek süratte hani böyle 80 kilometre, 90 kilometrede hafif bir tatlı viraja girdiğiniz zaman araç böyle bir dengesiz giriyor. Bunun da nedeni aracın yerden olan yüksekliği. Yani sonuçta bu fabrika çıkışı böyle değil. Onun dışında size şurayı da göstereyim. Bu otomobiller, yani buralar plastik ve aslında aracın asıl kaportası burası. Yani bu üzerine gelen yer tamamen aracın plastik body kit dönüşümü. Asıl kaportası alt kısımda bulunuyor. O yüzden de otomobil ister istemez daha da geniş bir görsel haline geliyor. Hemen şimdi arka tarafa doğru bakalım. Yani arka tarafta da aynı şekilde arka stoplarımız değişiyor. Buraya Ford yazısı geliyor. Aracın rengiyle de siyah uyumu çok güzel olmuş. Ben kırmızı ile siyahın uyumunu oldukça çok beğeniyorum. Bu body kit dönüşümünü yapacak arkadaşlar için olsun. Bilen vardır, bilmeyenler için söylüyorum. Şu parça olmazsa eğer araç muayeneden geçmiyor. Biz de buna daha yeni taktık bu parçayı. İşte yakın zamanda bundan dolayı muayeneden kaldı. Şimdi tekrardan biz muayeneye sokacağız aracı. Hani sadece bu parçadan dolayı kaldı. Onun dışında eğer body kit için aklında soru işareti olanlar varsa biz şu anda herhangi bir sorun yaşamadık. Tabii ilerleyen zamanlarda bu değişir mi bilmiyorum. Belki ışıklandırmadan dolayı biraz sorun olabilir uzun vadede. Ama onun dışında şu anda herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Aracın arkası da bildiğiniz üzere zaten hani yük taşımaya uygun bir otomobil. Bunu da güçlü torku sayesinde yapıyor. Bunu da sürüş esnasında daha detaylı anlatırız. Bu sayede de arkada geniş ve yüksek miktarda yük alabileceğiniz bir saklama yeri bulunmakta. Şimdi sizinle beraber bu aracın en zahmetli olan yerine geçiyoruz. Arabaya binme kısmına. Benim boyum 1.85 ve ben bile araçtan inerken binerken zorluk yaşıyorum. Kolay olsun diye burada basamak bulunuyor ama yine de bazen binerken zorluk yaşayabiliyorsunuz. Hemen araca binip size yaşam alanını da göstermek istiyorum. Araç uzunluğu sayesinde arkada seyahat edenler için de geniş bir yaşam alanı sunuyor. Dışarıdan baktığınızda pick-up, yani daha çok böyle iki kişi kullanabilir gibi düşünebilirsiniz ama bu araçta arkada da rahat bir şekilde seyahat edebileceğinizi size belirtebilirim. Ön koltuk benim kullanım pozisyonuma göre ayarlı ve benim boyum 1.85. Rahat bir oturma pozisyonunda hani eğer bacaklarım geniş kalırsa şuraya bacağım değiyor. Ama şöyle biraz toplarsam bacağım şurada bir iki parmaklık bir diz mesafesi bulunuyor. Bu sayede de rahat bir şekilde seyahat edebilirsiniz aslında. Böyle normal bir oturma pozisyonundayken de zaten baş mesafesi olarak da geniş bir baş mesafesi sunuyor. Malzeme kalitesine de bakarsam eğer koltukların yarı deri yarı kumaş şekilde geldiğini görüyorum. Bu da bu otomobilin en donanımlı paketi olduğundan dolayı. Arka şaft tüneline bakacak olursam yarım karışık bir şaft tüneli var ama geniş bir şaft tüneli var. Burada seyahat eden bir kişinin de çok zorlanacağını düşünmüyorum. Çünkü burada herhangi bir çıkıntı da bulunmuyor. Bir adet 12 voltluk çakmak çıkışımızda 240 voltluk bir prizimiz var. Bu da hani kamp yapanlar için oldukça kullanışlı bir çıkış olduğunu belirtebilirim. Ve bunlara ek olarak da arkada bir tane de kol dayamamız var. Bunların yanının kumaş olması aslında daha iyi olabilir. Çünkü açıp kapatırken ses yapıyor.
Ama kalitesi ve konumlandırılması olsun bir sıkıntı görmüyorum ben. Bu kol dayamamızda da 2 adet de bardaklığımız var. Onun dışında herhangi bir cebimiz veya saklamalarımız yok. Son olarak ön tarafa geçmeden önce arkadaki bir kapı malzemesine de bakacak olursam üst tarafta sert plastik kullanıldığını görüyorum. Alt tarafta da sert plastik kullanılmış. Onun altında böyle küçük sularınızı koyabileceğiniz bir saklama alanı var. Burası bir veya iki küçük boy pet şişe alır. Cam açma tuşunun yanında ise deri tercih edilmiş. Bu yönden de bir yandan sert plastik var, bir yandan deri var. Hani kalitesini biraz korumaya çalışmış. Zaten bu otomobil hani daha konfor odaklı yerine hani yük taşıma odaklı bir otomobil. Bunu da unutmamamız gerekiyor. O yüzden buraların çok kaliteli olmasını beklemiyordum açıkçası. Ama yine de böyle oturduğunuz zaman bu cam tuşunun yanındaki deri hissi size biraz kaliteli his veriyor. Şimdi arka tarafı bitirdiğimize göre ön tarafa geçelim ve ön tarafta da size yorumlarımı aktarayım. Ön tarafa geçtiğimde ilk dikkatimi çeken koltuklardaki bu kırmızı dikiş detayları ile buradaki Stormtrak yazısı oldu. Aracın da renginin kırmızı olduğunu düşünürsek bu yazılar ve dikişler oldukça uyumlu bir görsel yakalamış. Bu detayların vites topusunun derisinde de kullanıldığını da görmekteyim. Bu orta alana da inceleyecek olursak hemen vitesin yanında aracı 4x4 mi 4x2 mi kullanmak istediğimizi seçeceğimiz alan bulunuyor. Bu off-road için iyi bir seçenek. Yani burada 3 adet modumuz var. İsterseniz 4x2 kullanabiliyorsunuz. İsterseniz 4x4'te hızlı mod veya 4x4'te yavaş mod olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da tabii girdiğiniz yola göre değişmekte. Yani hangi modu kullanmak istediğiniz sizin tercih ettiğiniz yola bağlı. O alanın hemen üst kısmında ise 6 tane tuş var. Bunlar sırasıyla ilk baştaki tuş start stop'u aktif edip devre dışı bırakacağımız tuş. Onun hemen yanında diferansiyeli kilitleyeceğimiz tuş. Onun hemen yanında yüksek rampalardan özellikle arazide böyle çamurda araba kaymaması için auto hold tuşuna benzer bir tuş bulunuyor. Hani auto hold gibi görev yapıyor ama yani daha doğrusu böyle motor freniyle sizi indiriyor. Arabanın kızaklamasını engelliyor. Onun altında ESP'yi aktif edip devre dışı bırakacağımız tuş. Onun da yanında park asistanlarının sesini ve kontrolünü ayarlayabileceğimiz alan bulunuyor. Onun hemen ön kısmında bir adet saklama alanımız var. Bu saklama alanı erişim olarak biraz zor ama geniş bir saklama alanı. Hemen de önünde iki tane USB girişi var. Keşke Type-C girişi de bulunsaydı bu otomobilde. Oranın üstünde ise iki adet çakmaklık çıkışımız var. Bu da güzel bir detay. Hani iki tane olması güzel bir yandan. Araçta şarj sorunu yaşamazsınız, onu söyleyeyim. İster USB'ye takın, isterseniz çakmaklıktan güç alın. Her şekilde şarj sıkıntısı yaşamazsınız. Yani o alanın hemen üstünde de klima panelimiz bulunuyor. Bu klima paneli biraz böyle fazla tuşlu bir panel. Yani buradan hani klimayı açıp kapatabiliyorsunuz. Koltuk ısıtmaları ayarlayabiliyorsunuz. Sağ ve solda koltuk ısıtmaları geliyor. Yine standart diğer otomobillerde olduğu gibi ön cam buhar yaptığı için direkt kısa tuşlar, arka cam rezistansları, otomatik klima, klimayı açıp kapatabileceğiniz ve araç içi havayı döndürebileceğiniz tuş bulunuyor. Klimanın derecesini bu yukarıdaki tuşlardan manuel olarak ayarlıyorsunuz. Fan derecesini de ortadan ayarlıyorsunuz. Onun üzerinde de bir multimedya ekranı var. Hemen açıp size onu da göstereyim. Bu multimedya ekranı bu paketle beraber geliyor. Çok güzel bir tasarım olduğunu belirtebilirim. Tasarım olarak yani hem otomobilin o ağırlığı korunmuş hem de biraz teknolojik bir dokunuş yapılmış. Bu ekranda negatif olarak kablosuz CarPlay olmadığını söyleyebilirim. Bu da bence yani yılına göre biraz kötü. Keşke kablosuz CarPlay gibi özelliği de olsaydı ama kablolu bir şekilde de bağlanabiliyorsunuz. İşlev ve dokunma hassasiyeti olarak da reaksiyonlara, dokunma hızına biraz geç cevap verdiğini söyleyebilirim.
Ama yine de iş görüyor tabii ki. Yani bu ekrandan farklı farklı özellikler yapabiliyorsunuz. Multimedya istiyorsanız Bluetooth üzerinden telefonunuzu bağlayıp müzik dinleyebiliyorsunuz veya kablolu CarPlay üzerinden müzik dinleyebiliyorsunuz. Klima panelini de buradan görebiliyorsunuz. İsterseniz buradan dijital olarak da yapabilirsiniz. Hemen yanında aramalarınızı gerçekleştirebileceğiniz ekran bulunuyor. Onun yanında da navigasyonu bulunuyor. Hemen son iki seçenek olarak da uygulamalar ve ayarlar kısmı var. Bu ayarlardan da ekranın ve otomobille ilgili bazı ayarları yapabiliyorsunuz. Kadrana da geçecek olursam eğer önümde normal analog bir kadran var ama çok bilgilendirici bir kadran var. Sağ tarafta multimedya ekranı görebiliyorum. Sol tarafta araç bilgilerini görebiliyorum. Ortada ise hızımı ve vitesin hangi konumda olduğunu görebiliyorum. Direksiyon tasarımı olarak da hani Ford'un alışık olduğumuz direksiyonu ama biraz daha böyle ağır bir arabada olduğunuzu hissettiren bir direksiyonu var ve deri kaplamayla geliyor ve deri kalitesi ve hissi çok güzel. Ben çok beğendim bunu. Tuş olarak da birçok seçenek burada konumlandırılmış. Sağ tarafta hem ekranı yönetebileceğimiz tuş hem de aramalarımızı açıp kapatabileceğimiz, sesi açıp kapatabileceğimiz tuş varken sol tarafta da aracın hız sabitlemesini, hız sınırlamasını açıp kapatabileceğimiz, hızı ayarlayabileceğimiz alan sol tarafta konumlandırılmış. Onun dışında sol yan tarafa baktığımda burada otomatik farımız, far ayarlarımız, hız sabitleme ve hız sınırlamamızı açabileceğimiz alan bulunuyor. Üst tarafında malzeme kalitesine bakarsam da son olarak buralarda sert plastik gibi görünen ama deri kaplama tercih edilmiş. Yani zaten böyle bir otomobil için de bu gayet normal. Üst tarafta ise gözlüğümüzü koyabileceğimiz gözlük cebi, aydınlatmalarımızın olduğu aydınlatma paneli var. Bir de dikiz aynamız var. Üst tavan döşemesi için de şunu söyleyebilirim. Siyah bir tavan döşemesi tercih edilmiş. Hani biraz basık hissettiriyor ama hani tavan yüksekliği biraz yüksek olduğu için de bunu fazla hissetmiyorsunuz. Ama biraz karanlık hissettiriyor otomobil. Sürüş esnasında bahsedeceğim ama sürüşe çıkmadan önce şurada tutamaç var. Biraz sürüş esnasında kör nokta etkisi yaptığını söyleyebilirim. Bunu zaten detaylarını sürüşte hep beraber konuşuruz. O zaman ön tarafta işimiz bittiyse hemen sürüşe başlayalım. Sürüşe başlayacağımız zaman arkadaşlar buradaki start stop tuşuna bir kere bastığımızda aracın kontağını açıyoruz. Frene bastığımızda da aracı çalıştırıyoruz. Şu anda da hafif bozuk yol. Çok off-road sayılmaz ama hani yine de toprak yoldayız. Size onu da göstereyim. Aracı hemen 4H'ye aldım. 4x4'te şu anda otomobil. Burada yani ben açıkçası Ranger'ları çok arazide başarılı bulmuyorum. Hani arazi için istiyorsanız biraz daha Asya otomobillerini de tercih edebilirsiniz. Yani bence arazi için çok uygun değil ama yani normal yol için de çok güzel bir görsel olduğunu da belirtebilirim. Şöyle çıkalım. Ufak bir eğer yol müsait olursa bir yerde böyle bir off-road denemesi yaparız. Bakarım oradaki off-road başarısı nasıl. Hemen onunla ilgili de yorumlarımı söylerim size. Videoya bunu eklemeye çalışırım. Eğer bir sıkıntı olursa bunu açıklamalarda veya notlarda belli ederim size. Not olarak videonun içine düşerim. Otomobilde ilk dikkat çeken şey çok belli bariz bir şekilde olan yerden olan yüksekliğiniz. Hiç bir araba veya SUV gibi değil, bildiğiniz kamyonette gibisiniz. Biz buraya gelirken trafikte yanımda minibüsler falan oluyordu. Onlarla aynı yükseklikte geliyorduk buraya. Bu ilk başta alışması biraz zor ama çok kısa bir süre içinde alışıyorsunuz ve böyle çok zevkli bu otomobil. Yani <laughs> bakalım biz bunları indikten sonra sedan bir arabaya nasıl binmeye başlayacağız? Yani buna alıştıktan sonra. Çünkü her yere çok hakimsiniz, her yeri çok net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Aracın yani biraz kör nokta etkisi var o köşesi için ama yine de mesela uzaktan gelen arabaları veya önünüzdeki arabaları çok net görebiliyorsunuz. Ya bunun kötü yanı sadece arkanızda küçük bir araba olursa daha ya da arkasına siz denk gelirseniz bunun önünü göremiyorlar. O yüzden de hani bu otomobili kullanırken seyir halinde bunu her zaman aklınızda bulundurmanızı öneririm size. Çünkü yani sizin arkanızdaki bu arabanın önünü hiçbir türlü göremez. Onu çok net bir şekilde söyleyeyim size. O da kaza riskini çok fazla arttırıyor. Zaten bu da trafikte gören zaten kaçıyor bir arabadan. Ben de anlamıyorum nasıl <laughs> öyle oluyor. Yani normal bir arabayla geldiğimizde dibine kadar girsem kimse yol vermiyor ama bununla gittiğimizde insan daha 100 metre varken duruyorlar. Geç abi diyorlar. Hiç acımamazlıkları yok. Çekiniyorlar falan ama hani aslında dışarıdan göründüğü kadar sert bir araba mı bilmiyorum. Hiç kazasını görmedim. Hani biraz önce videoda gösterdim. O kalıplar plastik ama onun dışında yine demir çelik döküm yerleri var arabanın. Aracın motoru hakkında biraz bilgi vereyim. Bu otomobilin üzerinde 2.0 213 beygir güç üreten ve 500 Nm torka sahip olan bir motor var. İyi bir beygiri var ama arabanın ağırlığı 2 tonun biraz üzerinde olduğu için bu beygir ve tork yüksek süratler için değil, yük koyduğunuzda veya arazi şartlarında bu otomobili rahat bir şekilde çekebilmesi için. Bu gücünü zaten otomobil çok fazla hissettiriyor. Yani gaza bastığınızda o turbo sesini, vites atışlarındaki o turbo sesini araç içeriye alıyor. Çok güzel bir ses olduğunu söyleyebilirim. Ya bunun için eksi olarak şöyle belirtebilirim. Hani aracın motor sesi içeriye tatlı geliyor. Hani o dizel sesi böyle alışık değilseniz biraz fazla gelebilir ama alışırsanız çok tatlı bir sesi var. Turbo sesi falan da aynı şekilde. Ama lastiklerin hem şekli değiştiği için, boyutu değiştiği için hem de yapısı değiştiği için biraz içeriye uğultu sesi alıyor. Özellikle 60-70 kilometreden sonra çok fazla bir uğultu sesi var. Zaten motordan da yüksek bir ses geliyor. O yüzden kabinde çok yüksek bir uğultu sesi, gürültü sesi oluyor. Hani zaten bu araba keyif arabası. Yani buna binen insan öyle şeyleri düşünmez. Bunları zaten göze alır, ona göre biner ama hani ilk başlarda biraz zorlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Hani eğer böyle bir düşünceniz varsa otomobil hakkında, yani biraz sessiz olsun falan diye bunu hiç tercih etmeyin. Baya baya hatta benim en fazla içeriye ses alan tecrübelediğim otomobil bu olabilir. Yani hemen o motor sesini size gösterecek olursam bakın şurada biraz araca gaz vereyim. Bakın hemen içeri bir motor sesi alıyor. Uğultu sesini de daha müsait bir yola gittiğimizde size gösteririm. O müsait yolda da aracın hemen 0-100'ünü bir deneriz. Eğer yapabilirsek onu da videoya eklerim. 0-100 demişken de yaklaşık da 11 saniyelik bir 0-100'ü var. Yani bu kütleli bir otomobil için güzel bir 0-100. Ama zaten yine videoda daha önce de belirttiğim gibi bu otomobil 0-100 için üretilmiş bir otomobil değil.
Motor hakkındaki detaylara devam ediyorken yakıtına da bir bakalım. Şu an arabanın ortalama yakıtının 16.4 litre olduğunu görüyorum. Ya bu yakıt tüketimi daha çok şehir içi tüketim. Bu otomobil için de bu gayet normal. Normalde zaten fabrika verisi 8 litre civarı ama fabrika verileri çok gerçekçi olmuyor. O eğer hani çok uyumlu şartlar olursa 8 litre oluyor ama çok uyumlu şartlar olmadığında bunun gibi yakıt tüketiminiz artıyor. Burada tabii ki lastik boyutu, body kit'in ağırlığı, hani bir sürü etken var. Hepsi 1 litre, 1 litre, 1 litre koyuyor. Biraz da biz arabayı test edelim dedik gelirken. O da biraz etkiledi. Ondan dolayı da yakıt tüketimimizin 16 litre olduğunu görüyorum. Biraz fazla yaktığını söyleyebilirim. Şehir içinde belki tolere edilebilir bir sayı diyebilirim. Çok kilometre yapmıyorsanız ama uzun yolda canınızı çok fazla yakıyor. Bu otomobil arkadaşımın arabası. Yani bunun yaklaşık bir süre önce bir uzun yol yapma şansı olmuştu. Yani 500 kilometrede neredeyse 2 depoya yakın benzin yaktığını söyledi. Dediğim gibi body kit görsel olarak çok güzel ama konfor olarak negatif etkiliyor. Hazır hem de kasis geldi. Bakın size hemen kasis sertliğini göstereyim. Şu anda 10-15 kilometre hızla geçiyorum. Videoda çok belli oluyor mu bilmiyorum. Süspansiyonlar kasisin sertliğini emiyor. Fakat lastikler o sertliği çok ememiyor. Yani bu biraz negatif etkiliyor. Çünkü biz jantı çok büyüttük. Normalde bunun jantı biraz daha küçük olsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunun ben normaline binme deneyimi yaşayamadım. Sadece ben bu otomobile bindim. Ve bu otomobilin ben normal halini de bilmiyorum. Bunun değişimini biz yapmadık. Aldığımızda bu şekildeydi. Bizden önceki sahibi bunu bu şekilde yapmış. O yüzden tam maliyetlerini çok bilmiyorum. Ama internetten araştırdığımda eğer iyi bir body kit ve işçilik falan istiyorsanız ortalama 5000 ila 10.000 dolar arasında bir değişkenlik olduğunu gördüm, araştırdım. Ama bunun hakkında da çok net bir şey söylemeyeyim size. Çünkü hani sadece benim araştırmam, bir iki farklı yere baktım. Hani daha uygunu vardır, daha pahalısı vardır. O yüzden çok bilmiyorum bu konuyu. Ama ortalama 5000 dolar civarlarında bir fiyat gördüm ben. Bu otomobil arkadaşlar dediğim gibi sürüş keyfi olarak mükemmel bir araba. Şu an hani ben bilmiyorum videonun ne kadar belli oluyor ama oldukça keyif alıyorum bu arabayı kullanırken ve şu an çok bir şey de yapmıyorum. Hani kısa bir mesafede gel git yapıyorum hatta. Birazdan yola çıkacağım. Burada diğer ekip arabamız var. Onu alacağız. O yüzden burada zaman geçiriyorum. Buradan dışarı çıkmak istemiyorum. Orada da biraz detayları anlatmaya devam ederim. Hem buraya gelirken ben çok keyif aldım. Hem de şu an kullanırken de çok keyif aldım. Hatta arkadaşlarım yanımdaydı. Onlar da deneyimledi. Onların da çok fazla hoşuna gitti. Bir tanesi var, arabadan inmeyeceğim inmeyeceğim diyor. Hani yüksek ihtimal bu arabaya binerseniz siz de aynı şekilde olacaksınız. Arabadan inmek istemeyeceksiniz. Size bunun garantisini verebiliyorum. Şey gibi, araba çok büyük bu diyeceğim boyut olarak anlamayın ama çocukken bindiğim çarpışan araba gibi durmadan binmek istiyoruz. Hani bir tur daha atalım, bir tur daha atalım. Ama şu yakıt ekranı gördükçe de bu turları atmak istemiyorum. Şu an moralim bozuluyor. 16.4 litre yakıtımız. O biraz can sıkıcı ama onun dışında çok güzel. Onu söyleyeyim size. Çok güzel bir otomobil. Otomobil demek de hani ne kadar doğru bunun için. Bu bir araba, canavar, çok büyük bir şey bu yani. Kullanım olarak nasıl kullanırsınız, yani rahat edebilir misiniz? Ben biraz zorlandım ilk bindiğimde. Biraz uzun geldi bana. Ama o da hani çok kısa bir sürede oldu. Çünkü araç sahibi, ha domuz gördük. Bakın videomuzda da domuz görmedik demeyiz. Bakalım ne yapacak.
Öyle onun da bir derdi yok, insanlar hiçbir şey yapmıyor. Bastı gitti bak. <laughs> Korktu kaçtı bizden. <laughs> Yani biraz konumuz, dikkatimiz dağıldı. Neyden bahsettim? Ben aracın uzunluğundan bahsediyordum. Yani arkadaşım biraz bunu dar bir otoparka bırakmış. Çıkarken biraz zorlandım ben. Yani bir de geri görüş kamerası bir arıza verdi. Arkamı da göremiyorum. Aynama bakıyorum. Sanki böyle araba 10 metreymiş gibi çok uzun gösteriyor. Bunun videoda da söylemiştim. Bazı modellerinde, eski modellerinde var diye biliyorum. Böyle daha büyük ve açılabilen bir aynası var. O olsa daha iyi olabilirdi. Uzunluk dedim, araç çok uzun. Gözünüzü aslında çok korkutmasın. Bakın manevra kabiliyetini size göstermek istiyorum. Tek manevrada şöyle bir yerden çok rahat bir şekilde dönebiliyor. Ama herhalde bizden önceki sahibi body kit yaparken bilmiyorum ya da bizde de olmuş olabilir. Bunu çok, çok bilmiyorum bu konuda. Böyle manevra alırken biraz body kit'e çamurluk sürtüyor sanırım. Böyle bir gıcırdıyor dönerken araba. Bazı yerleri tam oturmamış ama ufak ayarlarla, çamurluk ayarıyla, kapı ayarıyla falan bunlar halledilebilecek şeyler. Şimdi ben videoyu burada keseyim. Biz diğer aracımızı da alalım. Hem aracın dış görüntülerini videoya ekleyeyim. Hem de bir burada bakalım. Yani offroad yapabilme şansımız olacak mı? Çok görüyorsunuz hani piknik alanı gibi, burası tabiat parkı. Yapma şansımız olacak mı ona bakalım. Ondan sonra bir de yüksek hızlardaki performansına ve durumuna bakıp videoyu kapatırız. Şimdilik videoyu burada kesiyorum. Hemen devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi hani daha yüksek süratlere çıkabileceğimiz yola çıktım. Şu anda hızım 60 km ve hani uğultu sesi almaya başlıyor. Tam 60 km hızla bu lastik uğultu sesini içeriye almaya başlıyor. Hani hızım şöyle biraz arttığı zaman hani şöyle 70-80'e gelsen bakın hem rüzgar sesini çok fazla hem lastik uğultu sesi almaya başlıyor. Ya bu otomobilin yüksek hızlar için çok uygun olduğunu düşünmüyorum ama şehir içi düşük hızlar için çok güzel bir kullanımı olduğunu belirtebilirim. Buradan çıkmadan önce ufak da olsa bir bozuk yolda kullanma şansımız oldu. Orada da gayet başarılı bir şekilde hani çıkabildik, bir sorun yaşamadık. Tabii yine dediğim gibi bu videoyu izleyip de şey demeyin, mı offroad? Şu an öyle bir şansımız yoktu, o kadar bozuk bir yolu sokma şansımız. Ve zaten benim de hani bu konuda da çok fazla deneyimim yok. Az çok bir denedik bakalım süspansiyonları nasıl falan diye. Yoldaki süspansiyonlar için de şunu belirtebilirim. Aracı yerden kaldırdığımız için süspansiyonlar yatma eğiliminde biraz negatif etkilediğini söyleyebilirim. Yani biraz güvensizlik veriyor, tedirginlik veriyor. Onu zaten biraz önce de söylemiştim. Ama onun dışında otomobilin herhangi bir yürüründe sorun görmüyorum ben. Gayet başarılı bir şekilde yürüyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz de çok mutlu olurum.